Mı?
Sendeyiz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, yeni S T makinamız çıkmıştır. Seri üretime başlamışız. Ee, şöyle mekanizması çok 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 kolludan daha rahat ve daha yumuşak. Göstereyim böyle. Boşta birkaç tane sarayım. Şöyle. Şunu göstereyim ilk önce. Ee, bir makine tütünü çekiyorsunuz mu?
Aynen.
Şimdi bir makine tütünü böyle parçasız dümdüz çıkarttıysa o makine hangi makine hangi firmanın olursa olsun fark etmiyor. O makine sağlıklı çalışıyordur. Şu şekilde eğer tütünü çıkarırsa şu şekilde böyle bölerek böyle tam bir kalıp şeklinde çıkartmıyorsa o makine problemlidir. Sarsa da iki üç saat sonra o makine problem yaratacaktır. Ben filtresiz böyle birkaç tane şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Gayet tütün de burada. Tam böyle bak şu anda şeyi çalıştırmıyorum. Şöyle e, dur. Şimdi ben mesela o kadar ki mekaniği düzgün yaptık ki şunu çalıştırmasan da dolduracak yani. Şöyle göstereyim. Sonuna kadar dolu. Bekle Ferhat. Şimdi şöyle şu anda hazne motorunu çalıştırmadan e, tütününü saracağım. Bunu neden yapıyorum? Mekaniği o kadar doğrultu doğru şekilde çalışıyor ki onu göstermeye çalışıyorum. Dolu, kalbor, bütün filtreleri sarıyor. Şöyle bakayım kaç tane seri çalıştırayım. Bak şu anda hazne motorunu çalıştırmadan sarıyorum. İnanın çektiğim ilk videodur. Ee, yani sizle beraber deniyorum ben de şu anda. Hazne motorunu çalıştırmadan şu anda gayet de sarıyorum. Ee, altı yedi tane sardım hazne motorsuz. Bir tur hazne motoru çalıştırdım. Bir daha birkaç tane bakayım saracak.
Ağırlı tütün koysana üstüne.
Ağırlık.
Ayrı tütün.
Hemen Ferhat tütün boşalt artık içine. Şöyle göstereyim. Şöyle hepsi sonuna kadar full. Şöyle göstereyim. Şöyle yazıktır şimdi bunlar tek tek hepsini patlatmayayım. Sonuna kadar dolu. Biraz da hazne motorunu çalıştırarak yapayım.
Doldur doldur gönder tütünü.
Çalıştıralım artık hazne motorunu.
Ufak ufak gönder tütünü.
Öyle çok böyle normal silgeç motoru, düzgün silgeç motoru zaten kullanıyorduk. Onunla çalışıyor. Öyle anlım sanım mekaniği çok yumuşak olduğu için sorun değil yani. Öyle motor yakma, anakarta zarar verme yok. Hazne motorunu çalıştırmadan birkaç tane gene doldurayım. Şöyle herhangi bir ortadan bir tane alayım. Şöyle aldım. Bak sonuna kadar. Sonuna kadar dolu. Hadi kapat videoyu artık. Teşekkür ederim herkese.
Bo boştakini çalıştırsana birkaç tane bir de makinenin altını da çevirelim.
Hadi bu makinem. Ferhat bekle. Bu makine şöyle göstereyim.
Anakartı e, gene zaten aynı yerde. Yıllardır bu işe başladığımızdan beri e, Ataş Teknoloji'den alıyoruz. Hep onunla çalıştık ve bugüne kadar da herhangi bir sıkıntı da yaşamadık. Ve bu piyasanın en iyi anakartı dört roleli. Onu zaten e, e, anlatmaya gerek yok. Mekanik bütün parçalı sulu parçadan yapılmış. Gayet de yumuşak. Rahat çalışıyor. Teşekkür ederiz. Dört çatal yok. Sadece iki parça demirden oluşan mekaniği götürüp getiren makinedir bu. Teşekkür ederim herkese.